Buyurunuz.
E, mutluyuz. Bellini'nin gerçekten e, önemli bir tablosunun, bize ait aslında bir anının, Fatih Sultan Mehmet'e ait bir tablonun e, yakıştığı yer elbet İstanbul'dur. Ve bence de İstanbul'da e, belediyenin e, en özel noktalarından birisidir. Ve İstanbul halkının, hatta bütün dünyanın belki gelip o e, muhteşem e, komutanı, e, padişahı görmek isteyeceği bir alanda ziyaret etmesidir. E, bu noktada satışa çıktığını duyunca çok heyecan duydum ve hemen arkadaşlarıma süreci incelemesi için talimat vermiştim. E, bugün de e, belediyemize ait bir şekilde sonuçlanması beni çok mutlu etti. E, çok gerçekten onur duydum. E, yani tam da e, özellikle Fatih Sultan Mehmet'in e, İstanbul'da daha özel bir anıtla e, hissedilir hale gelmesini ve bunun Mustafa Kemal Atatürk'ün bir vasiyeti üzerine e, bize e, yakıştığını ifade ettiğim ve bununla ilgili bir e, proje sürecini başlattığımız, e, şu anda yarışma e, safhasında, hatta nerede olması gerektiği konusunda ön hazırlıkların yapıldığı sıcak günlerde böyle bir hediyenin İstanbul'a e, kazandırılması e, beni çok çok mutlu etmiştir. Hayırlı olsun İstanbul halkına. İstanbul halkına ait bir eserdir o artık ve inşallah nice yüzyıllar İstanbul'da yaşamaya devam edecek.